Merhabalar. Birçoğunuzun merak ettiği yüksek net yapanlar nasıl yapıyor, nasıl başarıyorlar sorusunun cevabıyla ilgili kısa bir video hazırladık. Hepiniz internet üzerinden araştırma yapıyorsunuz. Kısa zamanda netleri nasıl artırabilirim, neler yapabilirim gibi arayış içindesiniz. Yorumlarda da biz bunlarla karşılaşıyoruz. Öyle bir arayış var ki sanki bir sihir, bir büyü yapılacak, birdenbire netler yükselecek. Sınava az bir zaman kalmış. Bu kalan süre içinde neler yaparım da netleri artırabilirim? Burada biraz gerçekçi olmak gerekir. Konuların yetişip yetişmeyeceği ile alakalı endişeler mevcut. Bu zaman olmuş hala konular bitmediyse zaten büyük bir sıkıntı var demektir. İlk olarak konuların yetişip yetişmeyeceği konusu. Bütün konuların bitmesi gerekirdi. Tüm konular mutlaka bitirilmeliydi. Ama şu an hala konular yetişmedi. Kalan sürede tüm konular yetişir mi gibi sorularla karşılaşıyoruz. Burada gerçekçi olun arkadaşlar. Kendinize biraz sorun bunu. Bu sınavlara bir yıldır, iki yıldır hazırlananlar var. Vakit harcayanlar var. Bunlar bilmiyor mu iki ayda soruların veya konuların yetişip yetişmeyeceğini? Bu iş biraz emekle oluyor. Tabii düşük puan hedefi olanlar ayrı kendi halinde takılabilir. Sınava kalan az bir sürede az bir puanı hedefleyenler bunu yapabilir. Ama bazı arkadaşlar var ki çok çok yüksek puanların birden ilham gelerek veya bir sihirle artacağını düşünüyor. Çalışmazsanız netler artmaz arkadaşlar. Bu sınavda mucize olmuyor maalesef. Kendinizi de böyle bir beklentiye sokmayın. Çalışmayı bırakmayın. İkinci durum sabırsızlık meselesi. Videoları bile büyük bir hızla izlemek istiyorsunuz. Anlamadan geçiyorsunuz. Ee, mevcut nesil şu andaki sizler hızlı yaşamayı seviyorsunuz. Kapasiteniz, anlama tarzınız elverişliyse, anında anlayabiliyorsanız sıkıntı yok. Ama çalışarak, sindirerek, özümseyerek anlamak başarıyı getirecektir.
Dediğimiz gibi bu sınava iki yıldır, bir yıldır çalışanlar var. En başından beri hazırlanan arkadaşlar var. Kalan iki aylık sürede, üç aylık sürede neler yapılabilir, konular yetişir mi vesaire gibi sorularla veya videolarda arayışlarla kendinizi heba etmeyin. Bir piyango çıkacak beklentisine de girmeyin, vakit kaybetmeyin. Üçüncü söylemek istediğim denemelere ağırlık verilmesi. Bu kalan sürede artık deneme çözülmeli. Soru çözümünde pratik yapılmalı, zamandan tasarruf edilmelidir. Ve mümkün olduğunca da kaliteli Türkiye geneli denemelerine ağırlık vermelisiniz. Öğrenci genelde burada sürekli çözebildiği sorular üzerine yoğunlaşıyor. Onları zaten çözebiliyorsun. Burada önemli olan çözemediğin sorular, soru tarzları üzerine yoğunlaşma. Sürekli de vurguluyorum. Çözemediğiniz soruları mutlaka not alın ve daha sonra tekrar tekrar bunların çözümlerine bakın, çalışın, çözebilir hale gelin. Netlerinizi artıracak en önemli faktör budur. Çözemediğiniz soruları çözebilir hale gelmelisiniz. Bunun da tekniğini söyledim. Çözemediğiniz soruları defterinize yazın. Daha sonra tekrar tekrar çözün onları. Dördüncü husus, bu sınavı K P S S'yi diğer sınavlarla karıştırmayın. Bu sınavın kendine özgü bir yapısı var. Ne ALES'e benzer, ne D G S'ye benzer, ne T Y T'ye benzer. A grubu ve eğitim bilimleri için bu tarz farklıdır. Yoğun bir çalışma ister bu sınav. Tabi A grubu ve eğitim bilimlerinden yüksek puan almak istiyorsanız sizden mesai ister. Gün boyunca sekiz beş mesaisi ister bu sınav. A grubu ve eğitim bilimleri. K P S S B grubu ise sizden pratik olmanızı ister. Zamandan tasarruf etmenizi ister. Yorum ve bilgi ister. Beşinci vurgulamak istediğim husus, farkındalık. Dönüp bir kendinize bakın. Farkındalık dediğim kavram bu. Kendinizi fark edin. Çok yüksek net yapan öğrenciler bunu anında birdenbire bir video izleyerek yapmıyorlar. Uzun yılların ve uzun günlerin çalışmanın birikimi sonucunda oluyor. Aceleci davranmayın. Seviyenizin, kapasitenizin farkında olun ve buna göre yol haritanızı çizin.
Farklı tercihler arasında kalarak tüm tercihlerinizi de heba etmeyin. Farkındalık durumunun arkasından gelişim süreci gelir. Gelişim süreci öğrencinin kendini geliştirebilmesidir. Eksik konularını bitirmesi gerekir. Sorularda pratik yapması gerekir. Çözülemeyen soruları çözebilir hale gelir. Tekrarlara daha çok ağırlık verir. Örneğin tarihe, tarih dersine detaylı çalışır, tekrarı sık yapar. Unutulan bir derstir. Denemelere ağırlık verilmelidir mutlaka ki zamandan tasarruf olsun, pratik kazanılabilsin. Sonuç olarak da söyleyeceğim, önce kendinizin farkına vardıktan sonra ve bir gelişim süreci planlamasının arkasından zaten başarı gelecektir. Netler artmaya başlayacaktır. Çözülemeyen sorular çözülebilir hale gelecektir ve unutkanlık azalacaktır. Tüm bunların arkasından başarı gelecektir. Mutlaka ama mutlaka şunu unutmayın. Bir video izleyerek bir ipucuyla başarının geleceğine inanmayın. Başarı verilen emeğin ürünüdür. Hepinize başarılar diliyorum.